Gene, gene de altı yedi şişe çıkıyor.
iki kilodan yani fazla.
Benim bak büyük altı yedi şişe çıktı.
Bakalım kaç çıkacak. Sen de iki kilodan mı yaptın?
İki buçuktan yaptım.
İki buçuktan yaptın.
Hmm, yedi şişe çıktı.
Bakalım kaç çıkacak.
Altı mı?
Like a Hellcat.
Bugünkü videomda taze fasulyeden konserve yapacağız. Kışlık hazırlık olacak. iki kilodan fazla taze fasulyemiz var. Fasulyelerimizi ayıklayıp yıkayacağız ve daha sonra konservelerimizi doldurup pişireceğiz. Fasulyelerimizi ayıklamaya başladık. Bıçak kullanmıyorum. Bu şekilde ayıklıyorum. iki kiloya yakın fasulyemizi ayıklıyoruz. Uf, kimisi de kılçıklıymış arkadaşlar. E, fasulyenin de güzel olması, kılçıksız olması daha iyi ama e, seçemiyoruz onu da. Bu şekilde bıçak kullanmadan ben kırarak yapıyorum. Tüm fasulyemizi bu şekilde ayıklıyorum. Bu şekilde ayıklayacağız. Fasulyenin konservesi daha çok hoşuma gidiyor benim. E, şoka attığımız zaman sanki konservedeki lezzeti tadını alamıyorum. Ama konservede daha lezzetli oluyor. En azından benim için. O yüzden taze fasulyeyi hep konserve yaparım. Konserve olduğu zaman da e, hem buzlukta yer kaplamıyor, hem de dediğim gibi konserve daha güzel oluyor. Ve uzun süre konservede saklayabiliyoruz. Hiçbir şey olmuyor. iki kilodan fazla fasulyeyi ayıklayacağım şimdi ve daha sonra yıkayacağım. Hiç bıçak kullanmıyorum. Şu şekilde kırıyorum.
Fasulyelerimizi yıkadık ve kavanozlarımıza dolduruyoruz. Birer kiloluk kavanozlara dolduruyorum. Birer, birer kiloluk kavanoz e, tam iki kişiye yetiyor. Yemek olarak iki kişiye yetiyor. Yıkadığım fasulyeleri kavanozlarıma dol koyuyorum. E, isterseniz içine domates de koyabilirsiniz. üçe dörde bölüp ya da domates rendesi, nasıl arzu ederseniz. Ama ben sadece e, fasulyelerimi koyuyorum. E, çünkü biliyorsunuz domates rendesi yapmıştım. Diğer videolarımda göreceksinizdir. E, yemekte onu kullanıyorum. Biraz salçayla domates rendesi yaparken iyi oluyor. Yemek yaparken iyi oluyor. Fasulyelerimizi kavanozlarımıza koyduk. Evet. Üstüne su ekliyoruz. Uh, yeteri kadar suyumuzu koyduk. Ee, konservede en önemli olan kısımsa e, havasını almaktır. Bir kaşık ile e, kavanozlarımızın havasını alıyoruz. Bu çok önemli. Eğer havasını alamazsak e, kapağı güzel oturmaz ve hava alacaktır. O yüzden kavanoz hiçbir işe yaramaz fasulyelerimiz. Şu şekilde fasulyelerimizin havasını alıyoruz. Bakın zaten baloncuk baloncuk çıkıyor. Havasını aldığımız için.
Bunu mutlaka yapmalıyız. Havasını almazsak olmaz. Bu şekilde havasını alıyoruz. Havası çıkmak zorunda. Havasını aldık. Üzerine ben tuz ekliyorum. Bir kaşık şeker ekledim. Ve biraz daha karıştırıyorum. Şeker biliyorsunuz yemek yaparken de atıyoruz. E, fasulyeye, ıspanağa burukluğunu alması için daha iyi bir lezzet veriyor. Şimdi biraz tuz atıyorum. Bir kaşık da tuz ekledim. Ben biraz iri tuz kullanıyorum yemekler için. Göz kararınca tuz da ekledim arkadaşlar. Şimdi biraz daha karıştırdıktan sonra kapaklarını kapatıyorum. Ee, daha sonra düdüklüye koyacağım ve düdüklüde pişireceğim. Bir otuz dakika kadar pişirmem gerekiyor. Bu şekilde kapaklarımızı kapatacağız. Kapaklarımızın da e, iyi olması çok önemli. Küflü olmaması gerekiyor. Güzelce kapatıyorum sıkıca. Evet. Son kavanozum. Baştan üç kavanoz yapıyorum. Çünkü düdüklü tencere üç kavanoz alıyor. Ee, ve ben bunları düdüklü tencerede pişireceğim. Bir otuz dakika pişireceğim. otuz otuz beş dakika yeterli oluyor. Evet, kavanozlarım kapaklarını kapattım. Tencereme suyumu koydum. Ve kavanozlarımı dik bir şekilde bu şekilde üç kavanoz alıyor. Benim düdüklü tencerem.
Bu şekilde üç kavanoz yerleştirdim. Kapağını kapatıp bir otuz otuz beş dakika pişmesini bekleyeceğim. Orta ateşte suyun ısınmasını bekliyorum. Suyu ısındığı zaman kapağını kapatacağım. Fasulyelerimiz pişti. Ee, sıcak sıcak ters kapatıyorum ve soğumaya bekletiyorum. Ee, soğuduktan sonra kavanozlarımın kapaklarına bakıyorum. Eğer çökme varsa fasulyelerimiz olmuş demektir. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın.